Valla talepler şu an çok düşük. Normalde biz gündüz açmayı hiç düşünmüyorduk. Normalde iftardan işte bir saat iki saat önce gelip burada hazırlığımızı yapar. İftardan insanlara ciğeri falan yedirdik ta sahura kadar. Saat ezan okunana kadar. Ama şu an saat iftardan sonra on iki bir arası artık bitiyor. Ciğer eskisi gibi tüketilmiyor.
Neden eskisi gibi tüketilmiyor?
Ya deprem, sel, felaket, ondan sonra bunlar bayağı bir etkiledi yani. Ama yine çok şükür yine insanlarımız geliyor burada gezip şey diyor, turizm şeyinde bir fazla bir şey yok ama yine yine, yine kötü değil yani. Kötü, e, ciğerler gidiyor yani.
Peki ciğerin porsiyonu ne kadar şu anda?
Şu an porsiyon e, fiyatlar değişiyor. Kimi altmış beş liraya veriyor, kimi yetmiş beş liraya veriyor, kimi doksan liraya veriyor. Bizim, bizde mesela porsiyon altmış lira. Yani diyorum ya işte ona göre herkes bir şey, fiyat listesi belli olmadığı için herkes kafasına göre bir fiyat belirliyor yani.
Peki fiyatı belirlerken neye göre belirliyorlar?
Yani artık mekanın hiçbir önemi yok. Bunun, çünkü ciğerin kilosu fiyatı belli, etin kilo fiyatı belli, artık fark etmiyor yani bu. Ciğerin kilosu örneğin şu an yüz yetmiş yüz seksen liraysa bu küçük mekan da için aynı, büyük mekan için de aynı. Fark eden bir şey yok. Sadece bir lüks bir yer var, bir de salaş yerler var. Mesela benim dükkan salaş yer. İnsanlar bana geldiği zaman belki benden daha lezzet alıyorlar. Ondan dolayı yani.
Bir ciğerin porsiyonunda kaç şiş oluyor?
Normalde sekiz şiş ciğer şişi var.
Peki Urfa'da dana ciğeri mi daha çok gidiyor, kuzu ciğeri mi?
Ya kuzu ciğeri şu an biraz tüketimi az yani. Dana biraz daha ağırlık basıyor. Ya kuzu ciğeri de şu an dedim ya fiyat biraz yüksek olduğu için biraz daha düşük yani. Kimse demesin yani ben kuzu ciğeri komple kullanıyorum, kullanmıyorlar yani. Açık ve net olalım, oruçluyuz sonuçta.